Evet. Bir sıradan bir merhaba diyelim en azından. Jeoloji Maden Müdürümüz Mustafa Bey'i de getirdik. Hani dayak yersek dedim en azından yarısını o paylaşsın. Burası da karayollarına ait olduğu için karayollarda yeterli ilgi alakayı göstermemiş.
İhale onlar verdi başkasına verdi.
Gelene vermiş. Gelene vermiş. Yani hangi şirket geldiyse burada Türkiye'den buradaki ortakları vasıtasıyla vermişler. Oradan taş temin ediyorlar. Çakıl. Buraya kadar tamam, güzel edilsin. Biz de edilmesin demiyoruz. Yollar yapılacak bir şekilde. En mantıklısı neyse bu madenlerde bizim adanın madenleri madem ki kullanılacak. Ama usulüne göre olması lazım. Gördüğümüz bu teraslama dediğimiz basamaklandırmayı yapıp oralarda toprak koyup ağaçlandırmak. Yani şimdi orada en başta gördüğümüz o büyük kayanın gitmesi lazım tepenin. Onu yere indirdikten sonra artık teraslamaya geçip o teraslamayı yapıp olayı bitirmek lazım. Bu da bir süreç ister. Yaklaşık bunun hepsinin bitmesi 2025 yılına kadar herhalde bu şeyle gider, değil mi?
Ancak
Biz de dedik ki nasıl biz bu işi alternatif olarak daha hızlandırabiliriz ve bir an önce bitirip buradaki insanları da kökten rahatlatırız. Gerekirse oraya 3 ya da 4 şirketi konuşlandırıp 4'ünün veya 3'ünün oradan çalışmasını sağlamak. Bu 2025'i 2017, 2018, 2019'lara kadar çekmek. Yani bir an önce bitirsinler. Karşıdaki tepe teraslama olmaz. Bitti artık. Niye? Alan mı? Sen yedin zaten tepeyi, ne kaldı şurada bir sırtı sıyrılmış bir çıkıntı kaldı. Teraslama olmaz. Teraslamayı biz bu taraftan böyle yapamayacağız. Teraslamayı biz tamam biz teraslamayı buradan bu tarafa yapacağız. Başka şansımız yok burada şu aşamada.
90'da o zamanın siyasileri kaç kişiye deniz kenarını kapatmışlarsa bu dağ sırasında birer ocak izni verdi. Böylece bu sayı 17-18'e çıktı. 96 yılında Enka limanı yaparken galeri sistemi diye bir sistem getirdi. Bombacı buradan başladı. Şu anda ortaya çıkarıyoruz. Siz yarın veya istediğiniz bir gün dernek olarak benim misafirim olun. Ben size bir uçtan bir uca ocak. İstediğimiz sonuç elde edildi mi? Hayır. Ama 80 metre yükseklikte olan bir ocağı 5 gün bu şekildedir. Biz şimdi Bozkaya ne dedik? Gel sınırının sonuna ve yüksekten
3 hafta verelim.
Tamam, 3 hafta sabrederiz.
madencilik,
Ha 3 haftanın sonunda bu adamlar hala aynı şekilde çalışıyorsa ben oradayım.
Vallahi biz de sobalarla çıkacağız oraya.
Sen çıkma, ben oraya giderim.
Çıkma, ben çıkacağım.
Sen oraya.
Sen başını derde sokma. Ben giderim. Ha bak şunu da söylüyorum.
Köylü olarak çıkacağız yani.
Buradaki arkadaşlar işte dediler eylem yapacağız. Kültür Derneği'nin yaptığı şenlikte ben yolda giderken tozu gördüm. Yukarıdan yuvarlıyor.
Gündüz millet görmesin gece yapalım.
Şimdi dinamit eşliğinde olduğu için dinamiti onların yetkisine vermiyor.
Gece patlatma yok.
Polis yetkisinde orada polis. Makineler tepeden taşıdık 74'te. Yani tek başına. Ben kararımı verdim. Çaykara tarafına götüreceğim. Orada benim yerlerim var. Size vereyim.
Yok.
Bunda ben sürmeye devam. Bunda sürmeye devam. Sıkıntı yok.
Ahmet, seni Rum tarafına anlaşma yapınca göndereceğiz.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? İşte budur öyle.